Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını ile ilgili son gelişmeleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası görüntüler geldi. Hastanenin önünde Seyran Suna, işte o görüntüleri görüyorsunuz. Ferit Seyran'la tartışıyor. Afra Saraçoğlu, Mahramazan Demir'in birlikte sahneleri çekiliyor. Sıcak sıcağına bu görüntüleri Dizi Haberleri kanalı olarak sunuyoruz arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz sizler için geliyor arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarla, muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden hiç siz haberdar olacaksınız. Neler düşünüyorsanız ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Kendi yorumlarınızı aşağıda yorum kısmında bırakabilirsiniz.